İyi misiniz?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bu botla beraber video çekiyoruz. Başlat.
Başladı yazın. Lan. Lan.
Arkadaşlar bu setle mi oynasam yoksa bununla mı? Yoksa bununla mı?
Ne?
Yoksa bununla mı?
Ben de.
Bilmiyorum.
Ardalar, Ardalar. Her yıl oldu şampiyon. Galatasaray. Ben Fenerbahçeliyim. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde her video attım mı ilk size haberdar olur. <laughs> Allah ya. Kanka.
Efendim?
Kanka. Ne? Kanka. Ağrı kesildi. Aa, paket.
Yok yok.
Paket. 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 Oğlum bu paket havada ya. Oğlum.
Let's fight together.
Kanka.
Kanka bana bak. Bana bak. Baksana tipime.
Haydi video videoda mısın hala?
Evet. Her yer oldu.
Ne?
Bak. Kanka yakındakini atlayacağız. Ay. Yakındakini atlayacağız, tamam mı? Arkadaşlarımızı sevindirmek için ee, şey yapacağız. Kanka beni biri izliyor. Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada benim abonem yok aslında. Tüm abonelerim ailem, arkadaşlarım galiba.
Ne?
Tüm abonelerim ailem ve arkadaşlarım olabilir.
Olabilir.
Evet.
Direkt onlar.
Kanka seni portalda bekliyorum da zaten geldi. Kanka ben de oyun donuyor lan. Ve burada portal olması gerekmiyor mu?
Portala girdim ben.
Ben de oyun o kadar kasıyor ki. Portal gir. Kanka geldi.
Portala gel.
E, e, e.
Hmm. Hmm.
Vurma.
Hmm.
Vurma.
Hmm.
Oğlum ben de oyun kasıyor oyun.
Bilmiyorum ki. Hmm.
Kanka ben de oyun çok kasıyor.
Bende kasmıyor. La vuruyor lan.
<laughs>
Nerede?
Kanka şaka şaka şaka.
Ya özür dilersin ya da ölürsün.
Özür dilerim.
Git o zaman. Bir daha bana dokunma.
Tamam. Ya kanka bir şey yapmadım. Bir şey göstereceğim bak.
Yaklaşma.
Bir şey göstereceğim.
Göster.
Bak. Yok burada kullanılmıyormuş. Ya ben ne yaptım?
Sana göstereceğim. Tamam dur tamam.
Bu bir savaş ilanı. Bu bir kanka vallahi canım çok az.
Öldürürüm vallahi. Yemin ederim öldürürüm.
Canım çok az.
Öldüreyim mi?
Vallahi kanka küserim. Bak videodayım. Videodayım vallahi arkadaşlarımızla. Nalla bakar satono satonere ne ne ta ta ta.
Hayır.
Lan al al.
Al şunu kafana ye de be aklın başına. Gel ödülümüzü alalım.
Guri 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 maçaça topla topla topla. La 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 la. Hemen hemen hemen. Toplayabildiğin kadar topla. Toplayabildiğin kadar topla. Top top top. Kanka bütün hepsini yedi ya.
Oğlum hiç.
Bir tane silah ihtiyacım var. Ve mermim de çok az. Duman şeyi.
Oğlum. Bu kadar mıydı cidden?
Ha?
Bu kadar mıydı hepsi?
Evet.
Lan başlarım bir daha portala falan gelmeyeceğim ya.
Kanka ya. İki kişi olduğumuz için hepsini lakır lakır yedik.
Ne kadar teşekkür etsem az. Bunun mermisini atar mısın?
Ne? Ben de şu mu mermi?
yedi altmış iki mermi atar mısın?
Şu mu? Ha?
Evet bir daha biraz daha varsa at. Daha var mı?
Yok.
La sen oyunun en iyi silahını bana verdin resmen.
Vallahi mi?
Yemin ederim.
Yemin et. Bakayım. Silah.
Ettim ya.
Silah bakayım.
P doksan'dan falan yeter de bu silah oyunun en iyi silahlarından.
Yemin et. Göster. Göster.
Yemin ederim.
Göster. Göster.
Ne kadar teşekkür etsem azdır ya.
Göster. Göstersene lan. Göster oğlum.
Bak göstereyim.
Oha ben onu alacaktım.
Sıkma adamları getireceğiz.
Ben, ben onu alacaktım.
Şaka şaka, bu oyunun en kötü silahlarından.
Ha? Onun en kötü.
Ya bu nasıl iyi olsun bu silah?
Kanka burada onun mermisi var, gel. Al şurada. Aa pala.
Bu adamlar nerede ya?
Aa burada da mermi var, gel. Burada da mermisi var. Bak şu şeyin içinde. Aldın mı?
Ya Allah Allah. Gel şimdi P doksan'ı alalım.
P doksan'ı bana bırak ya.
Gel gel tamam tamam.
Bak adamlara dikkat et.
Tamam.
Lan açmışlar.
Dert etme. Tamam.
Açmışlar. Açmışlar şeyi.
Yemin istekler. Adam var. Dur hemen gitme, adam var. Bir doksan adam da. Evet, bir doksan var.
Ah! Ya.
Bir doksanım gitti. Hayır.
Burası açılmadı.
Gel eşyalarımızı almaya gidelim mi?
Hayır. Burası daha burada net.
Gel gidiyoruz. Eşyalarımızı almadan dönmek yok.
Ya eşyalarımız daha ta nerede? O yüzden buraya gidiyorum.
Bağırma lan.
Bağırırım ne?
Adamlar var burada. Burada çok adam var.
Aynen.
Adam var.
Oha,
Adam mı var?
yok. Aha buldum. Agua. Gel.
En üstte adam vardır. Bak sana diyorum, dikkatli ol. Kesinlikle en üstte adam var.
En üstte. En üstte adam var.
Burada adam yok muydu?
Benim. Niye adam olacak? Niye adam olacak?
Oğlum ya düzgün silahımız da olamaz.
Aha!
Lan birisi bir bomba kim attı? Bomba attı biri. Adamlar geliyor.
Ana! Kanka geliyor.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Kanka.
Ya yeter ya.
Ben oynamayacağım bu modu en son.
La dörtlü aç, dörtlü.
Kanka bir kere de
Dört.
kanka. Kanka. Kanka.
Hazır ver.
Bir şey soracağım.
Hazır ver. Hazır ver. Tamam.
Kanka. Metro Royale oynamayalım.
Hazır ver.
Metro Royale oynamayalım. Ama bir kere de farklı bir şey. Ama Metro Royale hariç. Yani Metro Royale dışında.
Broken
Yani Metro Royale'i seç.
Yok, bunu oynayacağız. Hazır ver.
Ha?
Bunu oynayacağız. Hazır ver.
disparity, bursting at the
Kanka farkındasın. Hala video kayıtta.
disturbing outside. Maybe it's time we turn the tide.
Ya.
Fire and water combine make steam. Wind and earth can make the
Of. Kanka.
Ne?
Bir kıyafetini bir bana atsana, bir şeye bakacağım.
Yok, o kıyafet atamam. Adamın mumyası var.
Hadi vallahi mi?
Valla valla. Vallahi.
Ya of ya, benim bir kostümüm bile yok. Ben beş parasız. Kanka ben beş parasız biriyim ya. P U B G. Ya abicim izleme ya beni. İzleme ya.
Hmm.
İşaretlediğim konuma.
Neon Apache'yi ben seni takip edeceğim.
Hayır.
Ya ben atlayamam oraya. Atlayamayız. Bir parti.
Me me mesto. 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 Me mesto. Üç, iki,
Hazır atla. Atla.
bir.
Lan uçakta tek olduk atla.
Hemen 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 gel güzelim. Gel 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 güzelim. Gel güzelim. Kanka. Bak, silah bulmadan portala atlayacağız. Ölmeyeceğiz eminim. Kanka hemen gir.
Girdim. Gel lan savaş bir kere.
Savaşalım mı? Savaş, savaşalım.
Olur.
Dur kanka, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Savaşalım ama e, bayıltınca beni kaldıracaksın, tamam mı? Ben de seni.
Tamam. Hayır.
Lan kanka gel gel, ben buradayım. Buradayım.
Git. Kal orada kal. Kal. Kal.
Aa, aa, aa. Lan kanka beni öldüreceksin lan.
Senin canın benimkinden daha da.
Aha kaldır beni.
Öldün.
Ah topla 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 topla.
Oğlum düzgün bir silah.
Silah benim bir sürü en iyi silah. Oh!
Ne oldu?
Yok bir şey.
Lan ne oldu?
Vallahi bir şey yok.
P doksan bulmuş. Kesin P doksan bulmuş.
Hayır. Bir doksan bulmadım.
Evet.
Bir doksan bulmadım.
Ben çıkıyorum kardeş.
Ya bir ya bir kere de P doksanı ben mi kullanayım be? Bir kere de P doksanı ben kullanayım kanka ya. Al.
Mermisi.
Mermisini ben de bulamadım. Al. Bu.
Emin misin?
O? Al şurada.
Hayır hayır. Mermisini alamadım. Mermisini alamadım. P doksan boşuna bende.
Ben sana demiştim. Ya yürü.
Hayır ya.
Şeye yürü. Böl- özel bölgeye.
Bu kötü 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 ya.
Yürü. Yürü. O zaman
Hayır ya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi.
Sen ölmedin mi?
Amin.
Bu niye ölmemiş? Sen niye ölmedin? La P doksanın mermisini alamadım. P doksan boşa gitti.
Ha?
Tekrar oraya mı atlayak?